Evet, karavandayız değerli takipçilerim. Şimdi hazırlıkları yaptık. Domatesli, efendim kaşarlı ve zeytinyağlı. Şey yaparken, tost yaparken içine ve dışına zeytinyağı sürerseniz eşsiz bir lezzet yakalamış olursunuz. Bu da tostu nefis yapar, çıtır çıtır yapar. Şimdi sesi duyacaksınız. Bakın çıtır çıtır yapıyor. Şimdi içindeki kaşar, domates iyice piştikten sonra çay da var. Daha ne olsun. Güzelce tostumuzu yapacağız. Karavanımız 525 Başoğlu marka. Bir yatak odası var, banyosu var, duşu, tuvaleti. Burası mutfak kısmı. Bu tarafta da işte buzdolabı var. Yani salonda iki kişi yatabiliyor. Yatak odasında iki kişi yatabiliyor. Şu anda Çatlak Beach kamptayız. Valla eğlenceli geçiyor. Burada hava çok güzel. Her şey çok güzel. Bol şans diliyorum. Bize de afiyet olsun tabii ki. Şöyle tostlar iyice oldu. Haydi bakalım.